Bunlar size gelecek. Ee, başkanım önlük, önlük dışında yemekler.
Efendim abi.
Beş tane onları oraya.
Bir tane su alayım dolaptan. Pilavı bulamazsınız, bunu alabilirsiniz. Ayarladım, ayarladım. Çok ben ayarladım. Hemen al iki arkadaşı garsonu.
Hazırlansın masa.
Hazır zaten, doldurup vereceğiz. Başka şu soğur ama.
Merhaba, nasılsınız? Her şey yolunda mı? Merhaba, memnun oldum sizlerle bir arada olmaktan. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsınız? Merhaba, ne güzel sizi görmek. Nasılsınız? Sağ olun. Evet.
Başkanım, önlük giyeceksiniz.
Heh. Öyle mi? Burada mı?
Evet, buradayız. Alayım ben.
Tamam, peki. Önlük giymiş birisiyim yani, onu söyleyeyim.
Çok başarılı.
Çok becerikli olduğumu söyleyeyim.
Biraz geriye açalım.
Biraz geri çıkalım arkadaşlar.
Biraz daha geriye gelelim.
Yirmi dokuz.
Gelsin. Burayı boşaltıyoruz lütfen.
Siz ne tarafta? Ev.
Efendim?
Ev ne tarafta?
Sultangazi'de.
Tamam. Çok uzak değil. Güzel.
Evet.
Peki.
Biz şöyle...
Benden servis alacak genç yok. Merhaba arkadaşlar. Ne haber, iyi misiniz? Evet. Başarabileceğiz herhalde. Dur bakalım.
Aynen.
Bismillah.
Tek kişi şuraya tutsana sen.
Tek kepçe mi koyuyorsun yoksa dolduruyor musun?
Birazcık daha.
Tamam. Yeter mi?
Yeter.
<laughs> Tamam. Bakalım bunu da becermeye çalışayım. Unutmuş olabilirim ama. Fena değil.
Harikasınız başkanım.
Fena sayılmaz.
Çok güzel yaptınız. Çok güzel yaptınız.
Biraz daha sıkıştırmam gerekirdi.
Çok güzel.
Evet. Fena değil, becerdim birazcık. Tamam.
Ya ben niye soruyorum size şeyden? Hani başkan çok doldurdu, sonra az doldurdu olmasın. Porsiyonu iyi ayarlamak için soruyorum.
Siz iyisini bilirsiniz.
Gayet güzel.
Evet.
Gayet güzel başkanım.
Yeterli mi bu?
Evet, evet başkanım.
Tamam, peki. Harika. Afiyet olsun. Teşekkürler. Tamam. Abi bir dakika, yoğurt da veriyoruz. Harika. Şurada devam ediyoruz. Yani servis yaptım geçmişte. Ama dediğim gibi çok başarılı olduğumu söyleyemem. Çünkü üstünden yirmi beş sene geçti. Hatta otuz sene geçti. Merhaba.
Merhaba.
Adınız neydi?
Tuana.
Tuana. Nerede okuyorsun?
Şehremin Anadolu Lisesi.
Harika. Sevgili Tuana. Karnen iyi mi?
İyi.
Ha?
İyi.
Ya senin o güzel yüzünden kötü karne çıkmaz.
Baş... Teşekkür ederim.
Kalbin gibi yüzün de güzel. Yolun açık olsun sevgili Tuana. Kaçıncı sınıftasın?
on birinci sınıf on ikiye geçtim.
Vay, seneye heyecan geliyor yani. Harika. Başarmaya çalışıyorum.
Çok güzel yapıyorsunuz.
Öyle mi diyorsun?
Evet. Buyurun.
Şunu vereyim.
Buyurun başkanım.
Tamam. Baktım puan verecek kişi de var, var mı orada bak?
Estağfurullah.
Tuanacığım.
Haydar teşekkür ederim başkanım.
Şöyle bir de Haydari de vereyim. Harika. Evet. Tamam. Şöyle aranıza geleyim. Böyle iki güzel çalışanımızın yanında. Ne haber? Ön, ö, tamam sana da vereceğim ama önce önce e, biraz daha acık. Biraz daha acıkmanı istiyorum. Evet değerli e, basın mensubu arkadaşlar. E, bu kent lokantalarımız aslında e, seçim döneminde de üstünde konuştuğumuz ve bugün de e, gündemde olan ve İstanbul'un ihtiyacı olduğu noktasında e, ne yazık ki emin olduğumuz bir hat. E, burada şöyle davranıyoruz. E, öncelikle e, sosyal tesislerin e, ana üretim yerinde tüm hijyen kurallarına uygun e, üretim yapılan üç çeşit yemekten, e, bir de tabii e, salatasını ya da haydarisini sayarsak dört çeşitten oluşan bir menüyü sunuyoruz. Tabldot şeklinde bu gördüğünüz biçimde servisler yapılacak bulunan lokantalarımızda.
E, şu anda bu gördüğünüz sistemle yirmi dokuz lira e, fiyatla e, çıkıyoruz. E, dediğim gibi e, şehrimizin e, özellikle öğrencilerin çok olduğu ve e, emek yoğun bulunan çalışanların ve özellikle e, ücret olarak da düşük ücretli çalışılan alanlarda kent lokantası açmaya dönük hamlelerimiz devam edecek. Burada temel amacımız gençlerimizin, öğrencilerimizin e, güvenilir, hijyenik, ucuz gıdaya e, erişebilmelerini sağlamak. İlave olarak e, az önce dediğim gibi e, çalışan işçiler var. E, özellikle e, işte İkitelli, Bağcılar, Sultanbeyli gibi böyle sanayi yoğun olan noktalarda, orada da onlara yakın alanlarda mekanlar üreteceğiz. Çapa'da e, bulunduğumuz yer itibariyle aslında eğitimin çok yoğun olduğu bir bölge. Hem üniversiteleriyle hem lise ve diğer okullarıyla çok yoğun olduğu bir bölge. Bu salon seksen kişi kapasiteli e, ve çalışanlarıyla beraber burada e, gündelik hizmetleri sunacaklar. E, az önce söylediğim gibi menümüz yirmi dokuz lira. E, bir güzel tarafı çalışanlarımızı özellikle kadın tercih ediyoruz bütün lokantalarımızda. E, onların e, hem buradaki e, vicdanlı e, gözleri, yüzü temiz bakışları bizim daha güzel hizmet sunmamızı sağlayacak. E, onlara da başarılar diliyorum. Her yerde söylüyorum. Tabii ki biz her zaman halkımızın en ihtiyaç duyduğu anda yanındayız. Yanında olmaya çalışıyoruz, gayret edeceğiz. Ama bu kadar ekonominin insanları zorladığı anların, yoksulluğun, e, işsizliğin çok konuşulduğu süreçlerinde bir an önce sona ermesini ve bitmesini istiyoruz. E, bizim hiçbir çocuğumuz, hiçbir gencimiz e, geliri olmadığı için aç okula gitmesini istiyoruz. Ailelerimiz böyle bir sorunu ve sıkıntıyı yaşamasını istiyoruz. Bütün bunların temel çözümü ülkenin iyi bir e, ekonomi yönetimine ve sürecine kavuşmasıyla mümkün. Ama biz şu anda e, bir yarayı belki iyileştiremiyoruz ama pansuman etmek, hayatın sürdürülebilirliğini sağlama noktasında dediğim gibi çocuklarımızı, gençlerimizi ve özellikle düşük ücretli çalışan emekçilerimize yakın noktalarda bu tür alanlarımızı, kent lokantalarımızı açarak onlara e, hijyenik, kaliteli ama aynı zamanda fiyatı uygun e, bir yemek erişimini sağlamış olacağız. İlk lokantamız hayırlı olsun. İkincisi Bağcılar'da hazır. Her şeyi toparlandı. Şu anda çalışanıyla ilgili süreçler tamamlanmak üzere. Orada da kadın çalışanlarımız olacak. Ve ondan sonra Bağcılar Şubesi'ni de açacağız. Ee, inşallah orada da bir öğle yemeğinde buluşmak dileğiyle. Ee, diğer noktalarla ilgili arayışlarımız da e, sürüyor, sürecek. Özellikle Eylül ayında okulların başlama döneminde, üniversitelerin başlama döneminde Ekim ayında daha etkin bir biçimde yeni yerleri de açacağımızı İstanbul'daki hemşerilerimize, halkımıza e, duyuruyoruz. E, hayırlı uğurlu olsun.
Başkanım, bir sorum olacaktı. Ee, bu kent lokantaları ile ilgili bazı eleştiriler de geldi. Yani belediyenin işi lokanta açmak mıdır? Bölgedeki esnaf bundan olumsuz etkilenir, haksız rekabet olur gibi eleştiriler var.
Hayır, öyle bir sorun yok. E, çünkü neticede burayı tercih edecek olan insanlar bizim insanımız. Onların vicdanına, onların ihtiyacına, ihtiyaçlı olduğuna biz güveniyoruz ve inanıyoruz. E, ben hatta şöyle söyleyeyim. E, yarınlarda, ileride henüz açıklamadık ama bazı e, iyi kalpli insanlarımızın burada bazı öğrencilerimize destek sağlamalarını sağlayıcı imkanları da düşünüyoruz. Yani belki de burada gelip yemeğini yiyecek gençlerimiz haberi olmadan o gün bir başkası onun yemeğini ısmarlamış olacak. E bunları da düşünüyoruz. Dolayısıyla biz insanlarımıza güvenelim. Ben lokantacılık yaptım. E, ayıptır söylemesi dokuz on tane mekanım oldu. Onun kısmeti ve ekmeği başkadır. Böyle yerlerin kısmeti ve ekmeği başkadır. Biz burada sunduğumuz şey belli. Üç çeşit, dört çeşit e, menüyle beraber e, çocuklarımıza, gençlerimize ve ihtiyacı olan insanlara yirmi dokuz liraya bir yemek sunuyoruz. Buraya gelenlerin de ihtiyacı olduğu için geldiğini bilmemiz gerekir. Biz o anlamda vatandaşımıza güveniyoruz.
Bir soru.
Başkanım, askıda yemek mi olacak o söylediğiniz görünüm?
Tariflemeyelim, çalışıyoruz.
Vakıfların kullanımındaki alanlar, böylesi alanlar dönüşmeye devam edecek mi? Burası aynı zamanda daha önce bir vakfın da kullanımındaydı. Siz e, aynı zamanda göreve gelirken söz de vermiştiniz.
Biz, evet, yani biz kamu yararına olan bütün işlere talibiz. Kimiz biz? on altı milyonun sahibi olduğu İstanbul Büyükşehir Belediyesi. Vakıf deyince bütün vakıfları zan altında asla bırakmak niyetinde değilim.
Yani ama ne yazık ki toplum tarafından güven duyulmayan bir aileyi, salt başka kavramları, siyaseti, politikayı hatırlatan ve de özellikle de bundan da geri durmayan, yani öyle vakıflar var ki bugün en derin siyasi parti adına ya da iktidar adına en derin mesajları vermekten geri durmayan vakıflar var. Onların faaliyetlerini gitsinler kendi imkanlarıyla yapsınlar. Ama burası İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin hizmet noktası. on altı milyon insana ait. Bu bağlamda yanlış algılar üreten ve tek taraflı bir bakışla e, ne yazık ki bazen toplumu bölen bu tür kurumlara dönük eğer İ B B'nin kullanan yerleri varsa geri alacağız, almak için mücadele edeceğiz. Bu tarz toplumsal faydaları oraları dönüştüreceğiz. Bunun adı yurttur, bizim yurdumuz olsun. Bunun adı lokantadır, bizim lokantamız olsun. Bunun adı başka bir şeydir, bizim olsun. Biz kimiz? on altı milyon İstanbullu. Onun adına e, bu kavramları üretiyoruz. Hem de beraber üretiyoruz. Bizim insanımızla üretiyoruz, bizim insanlarımıza sunuyoruz. Teşekkür ederim. Kent lokantamız hayırlı olsun. Ben de e, genç arkadaşlarıma eşlik edeceğim.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Dört dörtlük bir yer burası. Biz burada biz yeni bir model çalışıyoruz. Ders atölyesi.
Güzel.
Belki masada görüntü almak isterseniz.
Görelim. Evet. Kendimi alacağım.
Evet.
İşte hanımefendiler versin.
Ha, oradan alacağım.
Aha, evet.
Tamam, ona tek kepçe koy. Pilav koyma. <laughs> Ona göre menüm var çünkü. Sadece diğerinden koy. Yoksa Yani hayır, onu ödemeyeceğiz herhalde.
O zaman daha az ödeyeceksiniz başkanım.
Ama pilav yiyem, yani yiyorum, çok seviyorum ama kilo almamak için yememem lazım.
Azıcık bir şey vereyim size.
Çok teşekkürler. Hadi tadalım. Tamam, seni nasıl kırayım ben?
Ay, teşekkür ederim.
Seni nasıl kırayım ben? Teşekkürler.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu da şu anda kent lokantasında yemeğini alıp
Emeğinize sağlık. Ailelerinize selamlar.
Teşekkür ederim.
Sağ olun. İyi bakın kendinize. Su da veriyor muyuz? Veriyoruz. Ha, ha masada varmış, tamam. Yerim var mı benim?
Eyvallah. Tamam. Olur. Sizi de beklemeden başlamayacağım diyeceğim ama bu kadar insanı bekletmek de ayıp olur. Başlayalım. İki tane daha yemeğimiz geliyor. Afiyet olsun.
Başkanım e, annemle gelecek. Siz de görmek istiyorsanız varsa.
Tamam. Geldi mi, gelecek mi?
Gelecek şimdi.
Tamam. Ben bir peçete alacağım.
Gel gel. Kayıtta değiller şu anda. Gel. Gel biz şurada anonsumuzu alalım. Gel. Dikkat et. Gökhan Bey bana müsaade edeceğim.
Başla başla iyi iyi. Tamam tamam yiyor.
Yani
YouTube kanalımıza abone olun.